Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Sweet Bonanza'da güzel bir para kazanmak videosu çekeceğim. İnşallah güzel bir para kazanırım. Güzel de eğlenirim. yedi bin beş yüz lira bir limitim var. Bakalım neler kazanacağız, neler yapacağız. Hızlı bir şekilde başlayayım. bin altı yüz lirayla başlayacağım lan. Hadi bakalım. Bol şanslar sana da canım, bol şanslar. Senin abin benim lan. Hadi, hadi bakalım. Boş, boş. İki çarpanla ne olacak? Ver gülüm, ver. On çarpan var, on dört çarpan var. Ver biraz daha, on iki lirayla olmaz. Ay yirmi üç çarpan. yirmi üç çarpan katlasan, katlasan neler olur. Ana! Lan iyi katlasa var ya parçalarmış desene. O neydi lan? Güzel. Tamam, karpuz da gelir. Karpuz da geldi. Güzel yeşil şeker ver. Çok güzel. on çarpan iki yüz kırk sekiz lira. Canım benim. Seni öpeceğim. Devam. Gelir. Gelecek. on iki çarpanımız var. Üzüm gelse. Yapma yapma, on iki çarpan on altı lirayla. Hadi bakayım. bin altı yüzü çıkartalım. Aha yirmi altı çarpan var. Aha hadi. Allah. İyi yine dört yüz altmış lira. Güzel. bin altı yüz liramızı çıkarttık. iki yüz altmış sekiz lira sakalımız var. Devam baba. Devam baba. on beş çarpan da buradan. Of yüz doksan iki. Çok güzel be. Budur be. dört yüz altmış lira. dört yüz altmış lira katladık. Güzel. bin altı yüzden devam. Devam. bin altı yüzden devam. Hadi bakalım. Mm-mm, boş. Yaparsın bir şeyler. Yap bir şeyler. Boş yapma. Boş yapma yeter. Tamam, üzüm gelir. Geldi, geldi, geldi. Başka? Çok karışık be. on çarpan var. Erik. Karpuz. Karpuz üzüm de geldi. Güzel. Bir de çarpan gelir. Bir çarpan daha gelir. altmış üç lira. Çok güzel, bin liraya geldi. on dört çarpan var. Müthişsin be oğlum. Bu be. Bu be. Süpersin be. iki bin lira. iki bin yüz yirmi sekiz. Ay. Harikasın. Baba vurdu ya. Baba vurdu, tamam. Voleyi vurdu. Hadi bakalım. Devam. Devam. Katla. Çarpan. Çarpan gelsin. Lan çarpan gönder. yüz yirmi iki lira. on çarpan da var. bin iki yüz lira da buradan. Müthişsin be. Budur lan. Budur. İki elde harikalar yarattın. Devam et. Devam et. yirmi dört. Güzel. Güzel muz ver.
Katla lan, katla lan, lan ne diyeceğimi bilemiyorum lan. Lan hadi süper. Muz, muz. Evet, evet. Evet, bir de çarpan, bir de çarpan. Gel, gel. Ah be oğlum, ah be oğlum. üç bin dört yüz lira. Yiğidim benim, yiğidim benim. bin sekiz yüz hadi lan. bin sekiz yüze çıkarttım. bin sekiz yüze çıkarttım. Yap bir şeyler daha. Yap. Gel oğlum. Gel. Tamam, başka ne gelebilir? Gelemez. Karışık. Ee, e. Güzel. Üzüm. Güzel muz. Muz. Tüh be. Lan hadi lan, bin sekiz yüze girdik, yapma. Ne gelir? Karpuz, üzüm. Üzümler gelmedi. Yapma bunu. on iki çarpan var. Gelirsin erik. Erik, erik geldi ama az geldi. Başka şeker gelirse bir tek kurtarırdı. O da kurtarmadı. Aa, abi ben çekeyim şunu bir bin iki yüze. Çekelim mi? Yok la, bin altı yüz daha yeni iyiydi. bin altı yüz bir daha deneyeyim. Olmadı, ondan sonra çekeriz. Güzel. Güzel bir başlangıç. on beşte çarpanım var. Müthişsin. Ver oğlum. Karpuzla muzu da verseydin. Katlasaydın be. Lan katlasaydın be. Yeni spinlerde şans dönmüyor. Güzel. Güzel boşluk. Güzel boşluk. Çarpan gönder. Çarpan gönder. Çarpan. Lan sikeceğim yapacağın işi. Bak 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 bak. Yapma şunu. on iki çarpan gitmesin. Hadi yirmi iki çarpanım var. Güzel şeyler olsun. Güzel şeyler. Abi güzel. üç yüz elli iki lira tamam ama yani daha güzel olabilir. Var ya orada bir iki tane daha gelse var ya. Bak on beş çarpan dört lirayla. Erik. Oy güzel. Tamam. Çarpan da gönder. Güzel bir çarpan. Güzel bir çarpan çarpan. bin altı yüz. Devam baba. Devam. bin altı yüzden devam. Ah be, güzel eldi. Ne gelebilir? Bir şey gelemez. Karışık. Boş. Boş.
Boş. Bu da bu boş. Yani muz, hepsi muz gelmedi. Güzel. Güzel el, yirmi iki çarpan var. Güzel. Çok güzel geldi. Ah be. Ah be. yirmi iki çarpan bin dokuz yüz lira. Müthişsin lan. Budur lan. bin altı yüz koyduk. Hadi. Devamını getir. Aha. beşte spin verdi. Daha ne olacak? Hadi. Bundan sonrasını bakalım. Hadi. Gel. Güzel erik ver. Erik ver babana. Ver babana. Gönder babana. Oy süpersin. Hadi be çarpan. Ah be çarpan. yirmi çarpan. Gitme. Güzel. Güzel ve çarpanımız da vardı. Süper. Hadi çarpanlı bir şeyler gelmedi. İki spinimiz var. Hadi be devamını getir. Bak ne güzel verdin. Bu elde ver bir şeyler. Ver bir iki bin daha. Oğlum güzel de niye vermedin? üç, altı, yedi o yüzden iki, dört, yedi. Ulan hepsi yedide kalmış. Vay ananı avradını. bin sekiz yüze çıkalım mı? Hadi bin sekiz yüzde bir çıkalım bakalım neler var. Hadi çıkalım. Haydi bakalım. Boş. Çok karışık gelince böyle hiç yani. Yok. Yine aynı. yirmi çarpan var be. Aslanım be. Ne var? Karışık. Tamam, yeşiller gelir. Karpuz gelir. Yeşil geldi. sekiz çarpanımız var. Karpuz da var. Karpuzlar var. Karpuzlar da gitseydi ya. Ah ulan. Karpuz gitse bir çarpan daha gelse. Güzeldi, güzeldi. Devam. Güzeldi. Hadi. Neredesin? İstiyorum. Devamını istiyorum. Hadi. Güzel, muzlar gitti. Çarpanımız nerede? Çarpanımız da gelsin. Çarpan da gelsin. Hadi be çarpan. seksen dokuz be. Bir yüz çarpan gelse sekiz bin dokuz yüz lira. Ah be. Çok mu hayal kuruyorum? Babacan bin altı yüz iyi ya. bin altı yüz iyi. Evet. Gül Batur. Gül Batur birinci. Şah Batur. Evet. Devam. Devam. Hadi. Oy erik. Güzel çarpan. on çarpan. Bir çarpan daha. Bir çarpan daha. Neyse dört yüz yetmiş iki lira. Güzel. Güzel. İlk spinimiz daha. Tamam. on bir çarpan ama vermedi. Vermedi. Erik güzel. Karpuz. Üzüm güzel. Karpuz. Tamam. Mavi şeker. Tamam, çarpan istiyorum. Lütfen çarpan gönder. Lütfen. Güzel. Bir çarpan daha gönder. Bir çarpan lütfen. Bir çarpan, yirmi üç çarpan, müthişsin be. Budur lan. Harikasın be. Harikasın. üç bin iki yüz seksen lira. Budur. Hadi buraya da on çarpan. Güzel. Katla yavrum. yirmi çarpan. Süpersin be. bin lira da buradan. Müthişsin be. Budur lan. Bu. Vur. Vur. Hadi buraya da vur. Muz vur. Vur muz.
Gel. Gelecek. Gelecek. Bir daha gelecek. Gelecek. Ne gelir? Buraya muz gelse de yaramıyor. Hadi buraya. Buraya güzel karpuz gelsin. Karpuz gelsin. Karpuz. dört bin çok güzel para. dört bin üç yüz lira. Mükemmel bir katladı ya. Mükemmel. Muz. Muz. Üzüm. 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 Muz. Güzel. Çarpan. Hadi çarpan. Gönder bir çarpan daha. Ver lan bir çarpan daha. Ah be. Ah be. on bin lira. on bin iki yüz lira. Güzel kardeş. Tamamdır. Yeter bu kadar bana. Kaç bin lirayla girdik? yedi bin küsürle girdik. Güzel para. Allah bin bereket versin kardeş. İyidir iyi. Güzel eğlendim. Güzel para kazandım. Arkadaşlar siz de Sweet Bonanza'da güzel para kazanıp eğlenmek isterseniz yorum kısmına linkini bırakıyorum. Herkese bol şans.